Dünyanın en eski ve en etkili kurumlarından biri olan Papalık, nasıl bir balıkçıdan devasa bir dini ve siyasi güce dönüştü? Günümüzdeki küresel rolü ne anlama geliyor? Papalık makamının temeli, Hristiyan inancına göre İsa'nın havarisi ve kilisenin ilk lideri sayılan Aziz Petrus'a dayanır. İlk yüzyıllarda Roma piskoposu sadece manevi bir liderdi. Ancak Roma İmparatorluğu zayıfladıkça papalık, boş kalan siyasi ve idari boşluğu doldurmaya başladı. Orta Çağ boyunca papalar, kralları taçlandıran, siyasi kararlar veren ve büyük orduları etkileyen hem dini hem de dünyevi birer hükümdar haline geldi. on dokuzuncu yüzyılda papalık topraklarını kaybetti. Ancak bin dokuz yüz yirmi dokuzdaki Lateran Antlaşması ile Vatikan Şehir Devleti kuruldu ve Papa'nın siyasi özerkliği geri kazandırıldı. Bugün Papa, modern iletişim araçlarıyla küresel bir manevi lider olarak rol oynuyor. Tıpkı şu an İstanbul'da yaptığı gibi dünya çapındaki ziyaretleriyle dini köprüler kurmaya devam ediyor. Yani papalık siyasi gücünü kaybetse de manevi ve diplomatik etkisini binlerce yılın birikimiyle korumaya devam ediyor. Sizce papalık gelecekte sadece dini bir lider mi olacak, yoksa küresel siyasetteki rolü artacak mı? Yorumlarda tartışalım.